Günlerden bir gün tombul bir yavru katır kırda dolaşıyormuş. O tarafta yürüyüşe çıkan tilki yavru katırı gözüne kestirmiş. Sen kimsin bakalım ufaklık? At mısın, eşek misin? Onu ben de pek bilmiyorum. Babam atmış, annem de eşek. İkisi de ölmüş. Peki senin adın ne? Adımı ben de bilmiyorum. Ama arka ayağımın altına ben doğunca yazmışlar. Bakmak ister misin? Tilki huylanmış. Yok yok, hayır istemem. Yavru katır yoluna devam etmiş. Tilki biraz ileride çevresini kolaçan eden kibirli kurtla karşılaşmış. Dostum, sen safın tekisin. Bahse girerim ki karnın açtır. Oysa biraz ileride körpe etli bir yavru katır seni bekliyor. Kısmet ayağına kadar gelmiş. Sense görmüyorsun demiş. Bak tilki kardeş, bu da her zamanki oyunlarından biri ise bu kez bağışlamam seni demiş kurt. Kurt tilkinin gösterdiği yöne doğru ilerlemiş. Gerçekten de tilkinin dediği gibiymiş. Yavru katır savunmasız bir şekilde otluyormuş. Pek de körpeymiş diye düşünmüş kurt ağzı sulanarak. Sen kimsin bakalım ufaklık? At mısın, eşek misin? Onu ben de pek bilmiyorum. Babam atmış, annem de eşek. İkisi de ölmüş. Peki senin adın ne? Adımı da bilmiyorum ki. Ama arka ayağımın altına ben doğunca yazmışlar. Bakmak ister misin? Elbette, göster bakalım demiş akılsız kurt ve katır yavrusunun kaldırdığı ayağına doğru yaklaşmış. Ama birden şimşekler çakıvermiş gözünde. Katır tepmesi denilen şeyin ne demek olduğunu yavru katırın tekmesini suratına yiyince öğrenmiş kurt. Kendine geldiğinde yavru katır çoktan uzaklaşmış bile. Tilki ise kurdun yanında gülümsüyormuş. Ne oldu bana diye sormuş kurt. Sen okuma bilmezsin ya demiş tilki. Okumak istedin, harfler gözünün önünde uçuştu, başın döndü, işte okuma yazma bilmemenin zararları bunlar. Sonra da kahkahalar atarak oradan uzaklaşmış.